Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Gördüğünüz gibi karşımda bir Bitcoin grafiği var. Biraz Bitcoin hakkında konuşmak istiyorum. Fakat bundan önce Twitter hesabımdan bahsetmek istiyorum. Lütfen beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Çünkü YouTube'da video çekmek uzun sürdüğü için YouTube'da bahsetmediğim, bahsedemeyeceğim şeylerden bahsediyorum Twitter'da. Güzel gördüğüm, gelecek gördüğüm coinlerden bahsediyorum. Bazı fırsatlardan bahsediyorum. Fırsat demişken Twitter hesabımda da bulunan linkten Telegram kanalıma da üye olabilirsiniz. Çünkü Telegram kanalımda da özellikle kısa vadeciler için çok güzel fırsatlar paylaşıyorum. Fakat uzun vadeciler için de çok güzel fırsatlar paylaşıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Gerçekten kısa vadede, kısa zamanda güzel paralar kazanılabilecek birçok fırsat paylaşıyorum. Bu videonun açıklamalar kısmında da hem Twitter linkimi hem de Telegram linkimi bulabilirsiniz deyip konuya devam edelim. Şimdi gördüğünüz gibi bir Bitcoin grafiği var ve Bitcoin grafiğinde bir obo formasyonu var diyebilirim. Fakat bu obo formasyonu an itibarıyla, yani şu gördüğünüz taralı alanı aşağı doğru kırdığı için gerçekleşecek diyebiliriz normal şartlarda. Fakat gördüğünüz gibi şurada bir ufak yeşil bir mumumuz var. Ola ki bu yeşil mum yukarı doğru çıkar, buradan desteğini alır ve yukarı yönlü hareketini yaparsa bu sefer deriz ki obo formasyonu yok. Bu obo formasyonu gerçekleşmeyecek diyebiliriz. Şimdi şöyle bir durum var. Bollinger bandıyla da bu obo formasyonu desteklemek istiyorum. 4 saatlik grafikteyim şu anda. Gördüğünüz gibi 4 saatlik grafikte en alt tabandayız. Bollinger bandında. Bu ne demek? Buradan bir miktar tepki, yukarı yönlü bir tepki alabiliriz demek. Ki bu Bollinger bandı olmasa da şunu diyebiliriz. Gördüğünüz gibi oldukça fazla kırmızı mum yaktık ve biraz doğal olarak bir tepki yükselişi olabilir. Şimdi günlük grafiğe geçmek istiyorum. Günlükte gördüğünüz gibi orta hattı daha yeni geçiyoruz ve orta hattı geçtiğimize göre artık diğer durağımız alt taban olacaktır, alt çizgi olacaktır. Ve gördüğünüz gibi alt çizgide bizim aslında hedefimizin olduğu bölgeler. Bu arada hedefimizi söylemedim ama hedefimiz bu obo formasyonu hedefi 52, 53, 54 civarları olacaktır. Aklınızda bulunsun. Gördüğünüz gibi buradan da zaten 53, 35 civarlarını gösteriyor. Şimdilik grafik hareket ettikçe bu da Bollinger Band'da hareket edecek tabii ki. Fakat fark etmez. Hedefimiz şimdilik burası. Buraya kadar ben bir düşüş bekliyorum. Tabii artık Bollinger Band'ını kapatalım. Tabii eğer bu hedef olmazsa ne olacak? Yani daha da aşağı düşerse ne olacak? Şimdi aşağıda gördüğünüz gibi beyaz taralı bir alan var. Şimdi bu grafiği küçülttüğümüz zaman ne görüyoruz? Eğer bu taralı alanı bakarsanız şuralara kadar çok güzel bir destek, aynı zamanda direnç lokasyonu olduğunu görebiliyoruz. En kötü diyelim ki buradan da düşmeye devam etti. En kötü buradan ben yükseleceğini kesin bir şekilde düşünüyorum açıkçası. Şimdilik Bitcoin bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir de Total 2'ye bakmak istiyorum. Total 2 ne olduğunu bilmeyenler için söyleyeyim. Altcoin'lerin toplamı olarak düşünebiliriz. Bütün altcoin'leri toplam bir şekilde görebileceğimiz bir grafik aslında. Gördüğünüz gibi şu an Bitcoin'in tepki yükselişiyle birlikte burada bir yeşil mum yaktığımızı görebiliriz. Mesela şuradan da size OBO'dan bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu TOBO diyelim. Ters omuz baş omuz formasyonu. Şöyle yapalım. Bakın. Peki bunun hedefi neresi oluyor? Bunu söyleyeyim. Şimdi bunun hedefi yaklaşık olarak şuralar olacaktır. Peki burası kaça denk geliyor? Hemen bir bakalım. 1.58 diyebiliriz. Normal şartlarda bunun buraya kadar yükselmesini beklerdik. Eğer Bitcoin düşmeseydi, Bitcoin demek ki yükselmeye devam etseydi altcoin'ler de güzel bir şekilde fırlayacaktı. Ki gördüğünüz gibi yavaş yavaş çıkarken bir anda düştüğünü görebiliyoruz. Neden? Çünkü Bitcoin düşüşüyle birlikte her neyse Total 2 için de bunu söyleyebilirim. Bitcoin dominansına baktığımız zaman gördüğünüz gibi dominans hedefimiz hala her videomda, neredeyse her videomda söylediğim gibi şu iki aralık bizim için çok önemli. Şu iki kesikli kırmızı çizginin arası bizim için çok önemli. Bitcoin dominansı ne zaman ki buraya gelirse işte o zamanlar uçmalar, patlamalar yaşayacağımızı ben düşünüyorum. Genel olarak trend aşağı yönlü. Bu eğer şurayı geçmediği takdirde, hemen işaretliyorum. Şurayı geçmediği takdirde yönü her zaman aşağı yönlü olacaktır diyebilirim. Şimdilik Bitcoin dominansı için de bunları söyleyebilirim. Ethereum'a da bakalım. Şimdi Ethereum'da arkadaşlar şöyle bir durum var. Şöyle bir kanal vardı. Gördüğünüz gibi en sonda bu kanalın alt tabanına değdiğimizi görebiliriz. Buradan destek aldığımızı da görebiliriz. Aynı zamanda burası çok güzel bir destek lokasyonu. Bu yüzden yani yönümüzün ben yukarı olacağını düşünüyorum Ethereum'da. Ola ki buradan düşüş yaşarsa ne olacak? Nereye kadar gelebiliriz? Bunu da söyleyeyim. Buradan düşer, ufak bir tepki alır ve şuralara kadar, şu bölgelere kadar gerileyebilir. Bu bölgelerde aynı zamanda ufak bir akümülasyon dönemi de yaşayabiliriz. Yani buralarda biraz oyalanır, daha sonra yukarı yönlü tekrardan hareket ederiz. Dediğim gibi ben bunun altına düşeceğini düşünmüyorum. Fakat Bitcoin atıyorum tek bir mumla güzel bir hacimle düşüş yaparsa tabii ki de bunun altına düşeriz. Fakat eğer normal bir böyle birçok mumlu küçük ufak ufak hacimli olacak şekilde Bitcoin düşüş yaparsa bunun kesinlikle ben bunun altına düşeceğini düşünmüyorum.
Ama böyle bir riskimiz de var. Bunu söylemek istedim. Yani kısacası Ethereum'un 39.000 civarlarında, pardon 3988 civarlarının altına düşeceğini düşünmüyorum diyelim ve devam edelim. Bitcoin aslında burada temel taşımız şu an. Bitcoin her şeyi hallediyor zaten. O yüzden Bitcoin analizi aslında çok çok önemli şu an. Altcoin'ler çok da mühim değil. Çünkü onlar da şu an Bitcoin'e göre hareket ediyorlar. Bitcoin için baktığım şeyler için genel olarak bunları söyleyebilirim. Bitcoin'in dediğim gibi ben ufak hacimlerle aşırı yönlü devam edeceğini düşünüyorum şimdilik. 53, 52, 54 civarlarına kadar. Ondan sonra tekrardan yükselişine devam edecektir. Yeni zirveler yapmaya devam edecektir. Umalım ki hiç düşmesin. Bundan sonra şöyle bir destek alıp yukarı yönlü çıksın. Ama böyle bir şeyin maalesef ben olacağını düşünmüyorum şimdilik. Umarım olur, umarım yanılırım diyelim ve artık videoyu yavaş yavaş bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.